Hepinize kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün dışarıda bir vlog çekeyim dedim. Yürüyüşe çıktım arkadaşlar. Bizim şey sitede. Şöyle yürüyüşe çıktım arkadaşlar. Ee, bir vlog çekeyim dedim. İlk vlogum. Şey, şöyle ilk siteyi tanıtmak da istiyorum. Yürüyüşe çıktım madem. Çok da dışarı çıktığım yoktur yani. kırk yılda bir. İlk olarak arkadaşlar benim en sevdiğim ağaç erik ağacı. Çok sevdiğim bir ağaç yani. Yazın hatta mesela erik oluyor burada, tırmanıyoruz yani. Öyle bayağı sevdiğim bir ağaç. Burası arkadaşlar böyle ormanlık bir yer. Şu domates, gördüğünüz domates ağacının orada arkadaşlar bir erik ağa-, ay, çağla ağacı var. Biz bazen oradan gidip yiyoruz. Ama orada bazen fare oluyor. Acayip korkutucu bir kere oldu. Şimdi diğer yerleri gezelim. Evet arkadaşlar. Burası da benim en sevdiğim ikinci ağaca gidiyoruz. İğde ağacı. Bayılırım. Hatta şu an bile iğde vardır üstünde. Diyeceğim de biz hepsini bitirdik galiba. Şöyle çıkıyordum beni. Şurada bir yerim vardı. Orayı kesmişler. Artık çıkmıyorum. Eskiden bayağı bir seviyordum burayı. Yani arkadaşlar bir de bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Oraya gidip başlatacağım kamerayı. Arkadaşlar bu arada bizim sitede bayağı bir erik ağacı var. Şu pembeli gördüğünüz tüm ağaçlar erik ağacı, dut ağacı, elma ağacı, her şey var yani burada. Şurada da aşağı park gidiyor. Oraya gitmeyeceğim çünkü çok uzun sürüyor. Bayağı bir yokuş. Arkadaşlar bu da bizim dut ağacı. Her bloğun iki erik ağacı, iki dut ağacı var. Bu da ikinci dut ağacı. Bu arada dut ağacının yanında papatyalar falan açmış. Çok tatlış. Bu da bizim ikinci erik ağacı. Burada da bir şelale var. Şöyle ışık gelmeyen taraftan göster. Şöyle gece ışıkları yanıyor, su falan açılıyor. Aslında sabahları da oluyor ama yazın oluyor. Burada da banklar var böyle. Şu karşı tarafta bank. Bir tane de şurada var. Bizim blokta üç tane çardak var. Bir tanesi bu. Diğerlerini göstermiyorum. İnsan var içinde. Burası da bizim park. Ee, bir de aşağı park var ama yukarı parkta da biz F bloğuz. O yüzden bura bizim biraz kırık falan. Burada spor salonu arkadaşlar. Böyle bildiğiniz spor salonu var. Burası da futbol salonu. Burada da bisiklet ve yürüyüş yolu, bayağı uzun bura. Burada basketbol sahası.
Şu an içine giriyorum. Göstermek için. Şöyle bir pota var. Şurada da bir tane potamız var. Normal olarak. Biraz kırık falan yerleri pek de oynanmıyor yani. Bu da bizim cami. Yıldızsaray. Pardon. Bu da bizim cami, sitenin camisi. Şey bedava sitede oturanlara. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İkinci bölüm de gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.